Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patatesle öyle lezzetli bir kahvaltılık tarifim var ki inanılmaz güzel. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle tarifimiz için 4 tane orta boy patates kullandım. Patatesi iyice haşladım. Mutlaka iyice pişmesi gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra soğuduktan sonra bir aparat yardımıyla patateslerimi eziyorum. Eğer bu şekilde patates ezeceğiniz yoksa normal çatalla da ezebilir ya da rendeleyebilirsiniz. Patateslerim hazır. Üzerine şöyle kaşar peyniri ekliyorum. Kaşar peynirini tartmadım. Göz kararı ekleyebilirsiniz. Evde ne kadar varsa. Dilerseniz farklı peynir çeşitleri de kullanabilirsiniz. Bir tane orta boy soğanı ince ince kıydım ve bir tutam maydanoz ekledim. Maydanozları da ince kıydım. Tuz ve karabiber ekliyorum. Baharat olarak farklı baharatlar severseniz ekleyebilirsiniz. Evet, patates harcım hazır. Tamamen evdeki malzemelerle hazırlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok fazla bir malzeme kullanmadık. Hemen şipşak hazırlayabileceğiniz nefis bir kahvaltılık tarif. Dilerseniz 5 çayını da yapabilirsiniz. Atıştırmalık nefis oluyor. Öncesinde bu şekilde elimle biraz yoğurdum. Daha sonra üzerine un ilave ediyorum arkadaşlar. Toparlamak için, yani yuvarladığımızda dağılmaması için. Öncesinde bir kaşık ekledim. Kıvamına baktıkça ekleyeceğim arkadaşlar. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Gerçekten patatesten patatesi farklılık da gösterebilir un miktarı. Bir yemek kaşığı fazla ya da eksik de kullanabilirsiniz. Lütfen dikkatli kullanın. Toplamda 2 yemek kaşığı dolusu un ekledim. Tekrar şöyle iyice yoğuruyorum. Çok aşırı basarak ezerek değil de normal bir şekilde yoğurmanız yeterlidir. Bu kadar yeterlidir. Elimi temizliyorum ve şöyle temiz elimle bakın nasıl güzel şekil verebiliyoruz gördüğünüz gibi. Küçük mandalina büyüklüğünde parçalar alıyorum. Öncesinde avucumun içerisine sıkıştırıp daha sonra yuvarlıyorum. Mutlaka bu şekilde yapın. Hafifçe parmak uçlarımla şöyle basıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde dağılma, parçalanma yok. Mutlaka bu işlemi temiz elinizle yapın arkadaşlar. 5-6 tane yaptıktan sonra baktınız ki eliniz bayağı bir patates oldu. Yıkayın, tekrar yapın. Eğer o şekilde yapmazsanız yapışacaktır.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyorum. Dilerseniz köfte şeklinde de yuvarlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Çocukların bayılarak yiyebileceği bir lezzet. Yumuşacık oluyor arkadaşlar. Bakın 3-5 kere sıkıştırdım, daha sonra yuvarladım. Bunlar küçük ayrıntılar ama önemli ayrıntılar. Kenarlarını da düzeltelim. Bu şekilde hepsini hazırladım. Şöyle göstereyim. Oğlum gelecek. 3-4 tane de onu ayırdım. O gelince sıcak sıcak pişireceğim. Tavaya 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Ve daha sonra kızartmak için patates toplarımı içerisine ekliyorum. Çıtır çıtır öyle güzel kızarıyor ki mutlaka yapın, deneyin. Yapıp deneyeceklere de şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Mutlaka kızgın yağın içine ekleyin arkadaşlar. Bu da önemli bir püf noktası. Çok kızgın yağın içerisine eklerseniz yapışmayacaktır tavaya. İkinci önemli püf noktası da tavanız yanmaz, yapışmaz olması gerekiyor. Kesinlikle çelik veya farklı tavalarda yapmayınız. Pişenleri çeviriyorum. Şöyle bir çatal yardımıyla ne kadar güzel kızarmış sizler de görüyorsunuz. Dilerseniz 5 çayında, dilerseniz kahvaltıya hemencik yapabileceğiniz bir tarif. Hatta patatesli harcını akşamdan yoğurun. Sabahleyin bu şekilde hazır bir şekilde pişirin, şekli verip o şekilde de dinlendikçe daha da güzel oluyor. Bu şekilde kızarttım ve kızaranları alıyorum. Şöyle lezzeti de gerçekten muhteşem. Yeni gelen takipçilerim, eğer sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, ikinci tavama da aldım, pişirdim ve artık servise geçiyorum. Şöyle bakar mısınız? Yanına domates, dilerseniz yoğurtla da servis edin. Yoğurtla da muhteşem oluyor.
Şöyle bir parça bölerek sizlere bir de şöyle göstereyim. Bugünlük de sizlere bu güzel tarifimi paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir ve keyifle izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını verdim. Gerçekten tadını sizlere anlatamam. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bomba gibi tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.